Daksh adına bir rezervasyon vardı. Acaba gelen oldu mu? Söyler misiniz?
Hayır.
Kimse mi?
Hayır.
Emin misiniz?
Evet efendim.
Bu ilginç.
Daksh. Alo? Evet Daksh efendim.
Dani neredesin?
Daksh, ben Virendra ileyim.
Ne? Virendra ile mi? Ama biz buluşacağımızı söyle...
Evet biliyorum, yemek yiyecektik ama Daksh, seni uzun süre bekledim. Bazı adamlar beni rahatsız etmeye başladı ve hiç düzgün davranmıyorlardı. Virendra gelip beni kurtardı. O olmasa tek başımaydım. Ve biliyor musun Daksh, Virendra hepsini tek başına dövdü. Öyle bir dövdü ki bir daha kimseyi rahatsız edemezler. Tanrı'ya şükür ki Virendra oradaydı.
Ama sen... Virendra iyi mi peki?
Evet evet, ikimiz de çok iyiyiz. Virendra'ya bir şey olmadı. Biz eve gidiyoruz. Sen de eve gel. Evde konuşuruz, olur mu?
Aa, tamam, e, tamam evet, e, geliyorum. Olamaz. Plan geri tepti.
Bu acelen niye?
Geç oldu. Gitmem gerekiyor. Bunu biliyorsun.
Hep böyle söylüyorsun ve benden kaçıyorsun. Burada kal lütfen. Benimle kal.
İmkansız olduğunu biliyorsun. Neden böyle ısrar ediyorsun?
Fil, babamla Çin restoranına mı gittiniz yoksa?
Ee, hayır, aslında babanızla yolda karşılaştık. O yüzden birlikte döndük.
Baba, bizim yemeğimiz nerede?
Aa, canım şimdi ben varana kadar kapanmışlardı ve ben de başka restorana gittim. Ama o da kapalıydı. Size yolların çok tıkalı olduğunu söylemiştim değil mi? O yüzden vaktinde yetişemedim ama dinlemediniz. Şimdi pizzayı yiyin ve yatın.
Ama baba, pizzayı Bekçi amcaya verdik. Ne yiyeceğiz biz?
Ne?
Karnımız çok acıktı baba.
Siz...
Virendra, Karnınız çok mu aç? Ben size yemek hazırlarım. Size Çin yemeği yapabilirim çocuklar. Tamam mı?
Çok teşekkürler Fil.
Teşekkür ederiz Fil. Seni seviyorum.
Hadi, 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 hadi. Gelin bakalım, hadi.
Gel.
Aptal kız çocuklarla tekrar kaynaşıyor. Böyle devam ederse hafızasını geri kazanacak.
Virendra?
Ee, Daksh.
Virendra, sen nasılsın? Tanrım, umarım çok derin değildir.
Hayır hayır, ben köyden geliyorum. Onlardan daha beter pehlivanları devirdim ben.
Virendra, gerçekten çok cesursun. Çok teşekkür ederim. Bir kez daha Dani'yi kurtardın.
Aptal kız olduğu için kurtarmam gerekiyordu. Yani o benim dostum, tıpkı senin gibi.
<laughs> Tabii ki. Bu arada benim Dani'm nerede?
Ha, çocuklar Çin yemeği yemek istemişti, o da onlara hazırlıyor.
Çin yemeği mi?
Evet evet, e, mutfaktalar.
Aa, gidip bir selam vereyim.
Tamam.
Hey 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 hey, Dani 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 Dani. Benim aşkım. Ne yapıyorsun? Ha?
Ben çok iyiyim. Tabii ki şimdi gelirsin Daksh. O serseriler beni kaçırsa ne yapacaktın söylesene. Cevap ver çabuk.
Seni kaçırsalar mı? Nasıl kaçırsınlar ki? Ben buradayken sana kimse dokunamaz.
Ben buradayken sana kimse dokunamazmış. Sanki bir şey yapacaksın da.
Hey, e, tamam.
Çekil.
Fil, yemek ne zaman hazır olur?
Birazdan hazır olacak tatlım. Siz orada bekleyin, ben getireceğim, tamam mı? Hadi.
Teşekkür ederiz Fil.
Tamam.
Bu arada gerçekten de Çin yemeği yapmayı biliyor musun? Yoksa çocukları mı kandırıyorsun? Söyle. Hı?
Hey, bak ben sen değilim. Gösteriş meraklısı, tavus kuşu.
Tavus kuşu da ne demek? Dinle. Sence yalan mı söylüyorum ben? Yalancı mıyım?
Evet, bir yalancısın çünkü yanıma gelmedin.
Dani, yoldaydım. Şaka yapmıyordum. Ben...
Şöyle yap, sen yolda kal, olur mu? Hadi çekil.
Tamam, e, dinle. E, dur, e, e, dur. Dur lütfen. Bak, özür dilerim.
Bana ne?
Çok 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 özür dilerim.
Filimizin üstüne elini koyamazsın.
Ne dedin sen? Neyi koyamazmışım? Fil mi? <laughs> Bu kedi sence fil mi yani? <laughs> Güzelmiş. Kendine koruma aldın demek ha? Fena değil.
Kapa çeneni Dakş.
<laughs> Bu arada benim küçük efendim bakın, sizin bu filiniz benim nişanlım olur. O yüzden izin verirseniz de ona dokunmak istiyorum. Ha? Birazcık.
Ama bu nasıl mümkün olur?
Hadi Manas gel, gel. Babam bizi çağırıyor. Hadi.
Bu...
Bak ben sana çok kızdım. Yeter.
E, tamam, en azından sana yardım edeyim şurada.
Yardıma ihtiyacım yok tavus kuşu, sağ ol.
Abla, Dakş amca fille nasıl evlenebilir ki? Fil zaten babamla evli değil mi?
Şşş, babam bize ne dedi hatırlasana. File geçmişi hatırlatmamalıyız. Ona eski hayatını anlatamayız. Yoksa onu hasta edebiliriz.
Ama abla, eğer bir şey yapmazsak Dakş amcayla fil...
Merak etme Manas. Benim bir fikrim var. Dakş'a dersini vereceğiz.
Tamam. Sudan'a git. O zaman niye yanıma geliyorsun? Daha ne kadar gizlice buluşacağız? Söyle Veer.
Priyu, benim suçum olmadığını biliyorsun. Eğer sen... Eğer Purvi o gün öyle yapmasaydı biz gizlice buluşmazdık ve bugün evli olurduk.
Yanımda ondan bahsetme Veer. Purvi ismini duyunca deliriyorum ben. İsminden bile nefret ediyorum.
Ben de nefret ediyorum. Hatta bence benim nefretim seninkinden daha fazla. O yüzden o satılık gelin tekrar buraya gelmeyecek. Onun yüzünden ben ve Priyu asla bir olamayacağız. Hayatımı mahvettiği gibi babamınkini de mahvedemeyecek. Umarım hafızasını asla geri kazanamaz ve asla yanımıza gelmez.
İşte. Hadi. Aa doğru. Çatal getirmeyi unuttum. Hemen getiriyorum.
Aman tanrım, bu çok acıymış.
Sana su vereyim.
Abla, o kadar biber ekledik ama Dakş amca acı olsa da yiyor. Bir terslik olmalı.
Evet Manas, ben de aynını düşündüm. Bir şeyler ters.
Sen niye oturmuyorsun? Bizimle yesene hadi.
Hayır hayır, size afiyet olsun. Ben aç değilim. Sadece size yaptım. Afiyet olsun.
Ama o kadar yaptın. Bir tadına baksaydın bari hadi.
Hayır olmaz. Dakş'ın tabağından yerim.
Ya hayır hayır Dani, hayır bir saniye dur.
Versene. Dur. <coughs> Dakş, bu kadar acıyı nasıl yersin? Hem niye bu kadar acı olduğunu söylemedin ki? Bir saniye. Sizinki de acı mı? Çocuklar durun lütfen. Ben tadına bakmadan yemeyin. Hayır, çocuklarınkinde bir şey yok.
Şey ya, benimki de hiç acı değil.
Ha, özür dilerim Dakş. Sanırım senin tabağına biberlerin olduğu kısım denk geldi. Özür dilerim. Hem niye daha önceden söylemiyorsun? Tabağını değiştirirdim Dakş.
Ya hayır, hayır Dani, gerek yok. Merak etme. Bunu sen yaptın. Nasıl laf edebilirim ki? Gerçekten çok lezzetli olmuş. Yani kötü hissederdin ama gerçekten bu yemek çok lezzetli olmuş. Ayrıca <coughs> senin elinin değdiği yemek acıyı azaltıyor. Sadece bu biraz yine de acı olmuş. <laughs> Sanki ketçap gibi ama yine de güzel.
Dakş.
Böyle bir şeyi daha önce yememiştim.
Bitirdin mi Dakş?
Ya,
Eve gidelim mi? Hadi eve gidelim hadi.
e tamam, e tamam bir saniye. Bay Virendra, izninizle kalkıyoruz. Tamam mı? Yarın görüşürüz. Çocuklar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Gergedan tavşan iyi geceler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi.
Gergedan.
Görüşürüz.
Hadi gidelim.
Gel gel gel.
Babaanne, tam restorana gidiyordum ki son anda fark ettim. Tekerlerim patlamış.
Patlamış mı?
Evet babaanne, o yüzden geç kaldım. Senin gönderdiğin serseriler Dani'yi bulmuş ama nasıl olur bilmiyorum, Virendra da oradaymış. Ama o bilmiyordu. Yani adamları tuttuğumuzu. O yüzden de onları gerçekten dövmüş.
Aa,
Gerekeni yaptı ve kahraman oldu. Plan ters tepti.
benim planım başarısız oldu. Ama Virendra'nın orada ne işi vardı? Dani'nin yerini biliyor muydu acaba? Yoksa şans eseri mi? Na, fark etmez. Dani için Virendra artık bir kahraman oldu. Virendra yerine Daksh'ın Dani'yi etkilemesi lazım. Kim bilir planım kimin yüzünden başarısız oldu acaba?
Benim neyim var böyle? Niye sürekli onu düşünüyorum? Ne yaparsam yapayım hep onu düşünüyorum. Aman Tanrım, niye böyle hissediyorum?
Bence biz en iyisi bu akşam Virendra'yı yemeğe davet edelim. Ne dersin?
Yemeğe mi? Ama neden?
Çünkü nişanlını kurtardığı için kahramanına tabii ki teşekkür etmelisin sen. Zaten yakında kayınbiraderin olacak. <laughs> Ve prensim için küçük bir teşekkürün lafı olur mu ki? Benim prensim o. O zaman yemeğe çağırıyoruz değil mi? Hadi.
Aslında akşam yemeği iyi olabilir. Ne de olsa Dani'yi iki kere kurtardı.
Kesinlikle.
Bence de. Onu yemeğe çağırmalıyız.
İşte ben de bunu söylüyorum. Çifte teşekkür. Ve komşumuz olması dışında Şekavat ailesinin damadı olacak değil mi? Ne de olsa benim prensim. Yani e, o yüzden yemeğe hemen çağıralım ne olur hadi.
Tamam.
<laughs>
Siz yemek için hazırlık yapın. Ben de onu davet edeyim, tamam mı? Oldu mu? Anlaştık mı?
Ee, çocuklar, ikiniz yine ne yaptınız da ceza aldınız bakayım?
Aa, Fil, bugün babam yüzünden ceza aldık.
Babanız yüzünden mi? Neden? Hem babanız ne yaptı ki?
Şimdi Fil, defter kaplamayı bilmiyoruz. Babamdan yardım etmesini istedik. Elinden geleni yaptı. Ama öğretmen kaplarımızı görünce bize sinirlenip bizi sınıftan attı.
O zaman bana defterlerinizi gösterin. Nasıl kapladığınıza bir bakayım. Hadi gösterin.
Fil, biz ağlıyoruz ama sen gülüyorsun.
Evet Fil, bizim annemiz yok. O yüzden ceza aldık. Eğer bizim annemiz olsaydı defterleri güzelce kaplardık.
Şşş. Sakın böyle düşünmeyin, olur mu? Ne olmuş? Anneniz olmayabilir. Ama filiniz burada değil mi çocuklar? He? Filiniz nasıl kaplayacağınızı size gösterecek. Teneffüs bitince benimle öğretmenler odasında buluşun, olur mu? Size nasıl defter kaplanacağını öğreteceğim çocuklar, tamam mı?
Tamam Fil, çok teşekkür ederiz Fil.
Bak Dakş, sürekli teşekkür ederek beni utandırıyorsun dostum.
Virendra, ben ve ailem sana ne kadar teşekkür etsek az kalır. Ne de olsa kendi hayatını Dani için tam iki kere riske attın. Ne kadar teşekkür etsek az. Bu iyiliği sana geri ödeyemeyiz ki. O yüzden de Virendra, çocuklarınla birlikte bu akşam sizi bizim eve akşam yemeğine davet ediyoruz.
Seni nasıl reddedebilirim? Tabii ki geleceğiz. Çocuklarla birlikte gelirim. Hep birlikte akşam yemeği yemiş oluruz.
Teşekkür ederim Virendra, beni mutlu ettin. Görüşürüz.
Aptal kızla görüşmek için ben şans aradıkça çocuklarla birlikte görüşme şansı ayağımıza geldi. Yakında Purvi hafızasını geri kazanacak. Tekrar ben ve ailemi kabul edecek. Dani değil benim Purvi'm olacak. Benim Purvi'm.
Teşekkürler öğretmenim.
Teşekkür ederiz Fil. Vay canına. Babam hiçbir şey bilmiyor.
Hiçbir şey bilmiyor.
Ne kadar baştan sağma yaptı. Bir de buna bak.
Hadi acele edin. Misafirimiz gelmek üzere, hala masa hazır değil.
Çadne abla, bu yemekler de ne? Özel biri mi geliyor yoksa?
Özel mi? Hem de çok özel biri. Benim için çok özel biri.
Evet ama kim bu özel kişi?
Ay ay ay. Hayallerimin prensi, kalbimin prensi. Tek bir bakışıyla gönlümü yakan kişi. Benim prensim. Muhtar Virendra Pratap Singh. Hadi acele edin. Yarısı eksik kalmış. Hadi acele edin dedim.
İyi akşamlar Fil.
İyi akşamlar Fil. İçeri gelebilir miyiz?
Evet, gelin tabii.
Ha Virendra, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ah, hoş geldiniz.
Merhaba.
Aman tanrım.
Fabrikada bir sorun çıkmış.
Ha, hiç sorun değil.
Ben yemeği servis edeyim. Al bakalım.
Hey, aa,
Oh, oh.
Aa, gömleğiniz leke oldu. Şöyle yapalım. Siz kalkın, lavaboyu göstereyim. Orada temizlersiniz.
Evet. Kusura bakmayın, bir dakika. İşte şansım. Aptal kıza eskisi gibi davranabilirim. Böylece kim bilir, belki eski anılarını hatırlar.
İşte lavabo. İçeri girip temizleyebilirsiniz. Eğer bir şey lazım olursa seslenin lütfen.
Tabii. Ee, Bayan Dani, gömleğimin düğmesi kopmuş da bir iğne getirir misiniz lütfen?
Evet tabii. Siz bekleyin. Ben hemen geliyorum. Bir dakika. Geldim.
Ha, tamam. Evet, e, kusura bakmayın. Aslında nasıl dikeceğimi bilmiyorum.
Dikmemi ister misiniz? Şey, verin ben dikebilirim.
Dani? Ah, ne oldu canım? Niye bu kadar uzadı? Her şey yolunda mı?
Evet babaanne, e, Virendra'nın düğmesi kopmuş da onu dikiyordum.
Ha, evet.
Hı.
Bakın.
Bitti mi?
Evet, e, geçelim. Bunları geri götüreyim.
Dakş, biz kalkalım. Hadi çocuklar gelin.
Tamam Virendra, iyi akşamlar.
Prensim, iyi akşamlar. Tatlı tatlı rüyalar gör.
Pekala, biz gidiyoruz. Görüşürüz.
Hayır, göremezsin. Yani e, yarın hafta sonu tabii Dani okula gitmeyecek. Çocuklar da gitmeyecek. Hem zaten biz pikniğe gidecektik. O yüzden... O yüzden evde olamayacağız.
Babaanne, piknik mi dedin?
Aa, aa, evet canım, ben Londra'dan döndüğümden beri dışarı hiç çıkamadım. Sürekli meşguldüm, o yüzden böyle bir plan yaptım. Size söylemeyi unutmuşum. Yarın pikniğe gidiyoruz.
İyi tamam.
Babaanne...
Ee, tamam olur. Size iyi eğlenceler. Başka bir zaman.
Görüşürüz Fil.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler Fil. Baba, ben de pikniğe gitmek istiyorum.
Evet baba, Fil'le piknik çok eğlenceli oluyor. En son gittiğimizde ne kadar çok eğlenmiştik. O yüzden lütfen biz de onlarla gidelim.
Ama çocuklar.
Lütfen baba.
Lütfen baba, lütfen, lütfen, lütfen.
Ama bu onların pikniği. Tamam gelin. <laughs> Gelin.
Dani, hadi eşyalarımızı hazırlayalım.
Sana ne oldu? Niye böyle duruyorsun? İnsanlar piknik için çok heyecanlı ama sen surat asıyorsun. Ne oldu? Piknikle ilgili bir sorun mu oldu yoksa?
Hayır abla, sorunum falan yok benim. Sadece biraz tuhaf hissediyorum. Yani çok gitmek istemiyorum. Babaannem niye bir anda piknik planladı ki anlamadım.
Ama babaanne, bir anda piknik nereden çıktı? Niye böyle dedin?
Aa, piknik sadece bir bahane oğlum. Sen ve Dani yakınlaşsın diye planladım. Eğer baş başa zaman geçirmezseniz nasıl yakınlaşabilirsiniz ha? Aşk böyle başlar. Konu aranızdaki bağ değil. O okuldayken sen de işteyken konuşsanız da olmaz oğlum. Bu aşkın tuzudur. <laughs> Yavaş yavaş pişmesine izin vermelisin. Bazen piknik bahanesiyle, bazen alışverişle, bazen sinemayla. İşte sana fırsat. Bu çok iyi bir şans.
Tamam babaanne. Bu torunun Dani'yi nasıl etkileyecekmiş göreceksin.
Ben de aptal kızla pikniğe gitmek istiyorum çocuklar. Ama davet edilmediğimiz için gidemeyiz. Ama aptal kız olmadan bir günü nasıl geçirebiliriz? Bir şey düşün Virendra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.